Konuş. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PUBG Mobile oynuyoruz. Yanımızda Mert var. Bu sefer Livik gireceğiz. Çok şükür.
Merhaba arkadaşlar. Kendimi tanıtmama çok gerek yok galiba.
Evet, hazır vermen yeter.
Bir saniye.
Bitti. Bir.
Lan. Bir dakika. Arkadaşlar bir saniye. Bir şey yapmam lazım.
Mert ne yapıyorsun gene?
Bir dakika oğlum.
Bak ben beklemeyi seven bir insan değilim.
Bekleme. <laughs> Umut bir saniye.
Bir bitti.
Heh tamam, şimdi gireceğim maça. Hazır veriyorum.
Hadi.
Verdim.
Ve Mert ben bir gidip geliyorum. Ha, tamam mı? Dur arkadaşlar, ben başlayınca size haber vereceğim. Evet arkadaşlar, maçımız başlıyor.
Emircan Mehmet işleri.
Bu ne lan?
Söyle bakalım.
Tabii ki de Midstein.
Ama bu sefer başka bir yer atlayayım ya.
Midstein'den başka bir yer var mı oğlum?
Var. Old Plaza.
Güzel yok ama.
Eastport.
Old Plaza çöp oğlum.
Hot Spring güzel bu arada.
Hot Spring iyi de. Old Plaza çok kötü.
Biliyorum orayı ben ya.
Bak Scarlet aldım.
Pompalı pompalı. La.
AK aldım.
6x dürbün Scar.
Ne ballı adam çıktın sen be.
Helal be.
Scar. Lan?
Aa. Ha tamam, leş bana yazılmamış.
Ne? Umut M24 buldum.
Ben de inandım.
Lan? M240.
MK12 onu mu?
Bu arada ben MK12'yi çok seviyorum, aldım.
Ben tam tersi MK12'yi sevmiyorum. Oğlum ne yapacağım ben bisikleti?
Neden?
Hı?
O çok iyi silah.
Ne bileyim ya, bana hiç güzel gelmiyor.
Bu arada oyunda en az bilinen silahlardan biri MK12. Uzi.
En az bilinen silah bence sis bombası silahı.
Sis bombası silah mı oğlum?
Sis bombasının silahı var, biliyor mu bilmiyorum.
Gördüm o adamı sonunda. İçimden geçtim. Honey Badger kötü bence.
Honey Badger'lar kötü mü dedin sen?
Evet.
Sen PUBG oynadığına emin misin? Wow!
Değil.
Oğlum bu yan nişangahlar çok güzel ya. Oğlum ben ilk başta hiç leş alamadım. Şimdi acayip leş alıyorum.
Kaç?
Ha? 3.
Kaç?
Arka arkaya 3 tane aldım.
M24!
Sendeki ya bırak bu işleri, fırçala işleri ya.
AVM! Ya biraz su işleri. QBZ bok gibi silah. Hiç sevmem. Valla iğrenç geliyor var ya.
Kim o? Kim o? Lan 4 numara bak.
4 numara.
Ağzını burnunu kıracağım senin şimdi ha. AM249.
Vay. Arkadaşlar ben ne güzel olduğumu unuttum. Umut sana yan nişangah var mı?
Var.
Bende de var lan o.
Evet arkadaşlar. Ben güzel loot topladım valla.
Ben şu topa.
Ben her şeyi topladım.
6x'im varsa 4x altı daha iyi. Lan.
Aa 4. 4 kişiyi aynı anda aldım.
Lan. Bottur onlar ya. Yoksa o kadar basit alman imkansız.
Sadece bir tanesi bot değildi.
Kim?
Hı?
Kim?
Ne bileyim oğlum, ben adını mı sordum? Bin dur, binme binme.
Lan! Adam içimden geçti aga. Aldım onu. Uy Emirhan Reis baba pir atmıştı. M416 M24 var oğlum adamda.
Mert senin bu balın ne yani?
Adamı yalnız güzel aldım ha.
Harbi.
Lan. Lan oğlum dur.
Ne M24 oğlum?
Hayır şeyde oğlum. 3 numarada.
<laughs> 3 numarayı da alalım, ekip olarak gezelim. Kralım ağzlarını burun. Mert, senin bu arabada inme sorunun nedir? Evet arkadaşlar, Mert'in araba inme sorunlarıyla uğraşıyorum. Lan!
Lan gördün mü?
Nerede?
İkisini de aldım.
Birini ben aldım oğlum, sen ne diyorsun?
Hayır, ikisini de ben aldım oğlum.
Hayır, buradaki adamı ben aldım yani.
He, ben uzaktakileri aldım. Kime sıkıyor bu?
Bilmiyorum vallahi, kendi kendine sıkıyor herif.
Harbiden. Oğlum ben MK12 Pro'su muyum lan?
Takımda benden iyi M249 kullanan var mı bilmiyorum.
Ben.
Ya bırak bu işleri ya.
Uçak işleri, devlet su işleri, Emre Hakan Süleymanoğlu işleri.
Aman gelmezsen gelme ya. Adam bak, bindireceğim zaman gelmiyor, bindirmeyeceğim zaman geliyor. Manyak mısın oğlum sen? Lan!
Lan dur dur dur.
Haydır Allah!
Lan! Nefes alacak kimmiş?
Kim vurdu benim arabamı?
Kim vurdu beni lan? Kim vurduysa yürek yemiş kendine yazık. Nerede? Sana sıktım.
Ben az önce gördüm bu arada o adamı. Ama nerede?
Nerede? Oğlum gördüysen niye nerede diyorsun?
Oğlum az önce kellesini gördüm herifin. Sıktım tutmadı. Ay sıkamadım. Hemen gitti.
O adam drop'un orada yalnız.
Aldım onu. Lan!
Drop'ta adam var mı?
Drop'un orada bir tane adam var. Öldürüyorum işte, o bize sıkan. Umut yardım. Aldım onu. Canı az onun canı bir.
Aa!
Oğlum canı bir olan adamı nasıl öldüremedin?
Hayır, M249'da şey yaptım. Şeyi açtım. Dürbün kendi kendine kapandı.
Oğlum çağrılar bitti.
Ne? Hayır oğlum, bitmemiş.
Aa bitti. Bitti.
4 numarayı bir dakika, ben 4 numara. Bir dakika, videoda yazayım.
Lan oğlum sesini niye açtın?
Her yer şey şu anda açabiliyorum.
Hı. Umut sandık.
Hazır ver Mert.
Dur.
Ha.
Bir dakika kanka. Biraz bekleteceğim ama.
Mert, hayır bekleyebilirim ama oğlum ben beklemeyi sevmiyorum.
Kanka.
Ne oldu?
Siz benden çıkın, siz kendiniz maç yapın kanka.
Hayır oğlum ya, videoda ol işte.
Benim işim var.
Zaten oğlum bir tane silah oyunu gireceğiz, video bitecek.
Tamam o zaman geliyorum.
Ondan sonra yaparsın, ne yapacaksın?
İki tane kutum var.
O iki kutuyu da maçtan sonra aç.
Tamam. Şimdi iki tanesini açayım.
Tam geçti o zaman.
Ellerimi geliyorum.
Sağ altta geçti. Bak kanlarım beynime gelmeye başladı. Bak beklemeyi hiç sevmiyorum.
Oha oğlum kaldı. <laughs> Gelmeye başladı.
Mert 10 9 8. Oh be. Aa.
Kanlarım beynime gelmeye başladı.
Sezon bitti vallahi ya. Süper Lig bitti. Galatasaray gene şampiyon oldu.
Evet.
Aba, bir de bunu bekleyeceğiz.
Kime?
Şey oyuncuları.
Video bitti mi yalnız?
Oğlum dünyanın dört bir yanından 8 kişi girmiyor mu ya? Ha oh be. Aba, adamlar içimizden geçti vallahi.
Gotim. Gotim. Bitti, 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 bitti.
Umut gördün mü?
Neyi?
Neyse.
Yani neyi dediysem görmemişimdir. Kim o? Bak. Kia. Genelleşimi çaldı herif ya. Evet arkadaşlar, sevdiğim silah.
Ne?
Silahlardan biri diyecektim de silah dedim yanlışlıkla. Abav abav. Arkaladı ya beni. Anca arkalayarak öldürür zaten. Yoksa ağzını burnunu kırarım bunu. Bak öldürüydüm. Kalulu Murat Paluli. Aa, lan P90'laydım de.
P90'ım.
Ben de. P90'a atıyordum da. İşte o herif. Abba yere düştü. Adamı havada öldürdüm.
Bana.
Bana mı? Ağzını.
Önümden çekil lan bak.
Bana mı?
Hayır bir numaraya dedim oğlum.
Zaten ben o bir numaranın ağzını burnunu kırmama az kaldı.
Benim de. Biraz daha çekilmezse yandı.
Kim o?
Oğlum ki ben
Kim o 3 numara?
<laughs>
Ya Mert oğlum bak leşimi çalmayın ya. Bir şey diyeyim mi? Rakip takım acayip durdu. Adamlar 11 oldu, biz hala 9'uz. Rezillik.
Ben 9'um oğlum.
İşte ya neyse ne. Bu herif öldürdü. Adam tavana sıkıyor. Allah'ım manyağı.
<laughs>
Ölmesi lazım ama. Ya hayda. Hasbinallah. Kırdım ağzını burnunu.
Bu adam buraya herhalde kendi yeri sandı.
Kim o?
Dayamayacak ha.
Abi siz hiç mi karşıya giremiyorsunuz? Ben burada herkesi indiriyorum. Allah Allah.
Oğlum adamlar pompalıya geçti.
4 asist. 8'de 4 asist yaptım. Oh.
Ah ah. Bu herifi çok pis gıcığım ben var ya. Oha, depar attık.
Harbiden lan.
Uy! Adamı PUBG oynadığına pişman ettim valla.
Ben Terminator.
Ben AVM'ye geçtim. Arabayla.
Oo. Ben tabancalardayım oğlum.
Oha.
Ben bu tur bayağı iyi oynadım. Bayağı böyle. Adam iki kere kafasından vurdum, ölmedi. Lan sinirimi bozmayın ha.
Bu herif bir numara benim çok.
Kimse.
Lan oğlum. Kurşun herife sıkıyorum, herif zıplıyor ya. <laughs> Herif beni kovalıyor, ben adamdan kaçıyorum. <laughs>
Tavadayım.
Helal Adanalı Celal.
Ya bir numara yüzünden vuramadım ya.
Bak şimdi ölürsek var ya çıldırırım ha.
Umut kaç. Umut tava var adamda, kaç.
Nerede o tavalı herif? <laughs> Ben.
Ya 4 numara.
Bak <laughs> 4 numara Çınar vardı.
Biliyorum.
Oh be. Şu o Çınar.
Ya.
Bambili bambili. Oha be, 18 yaş 10 asist ne oğlum? Ben takımın en verimsiziymişim. Oha oğlum, Tia 19 asist yapmış.
Oha. Onların hepsi para yalnız.
<laughs> Oğlum sen 19 leş almadın ki. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.